Evet arkadaşlar, bir kaçak indirdik karşı çatıya. <laughs> İyi kaptırdık kendimize ha. Kuşları göstereceğiz şimdi.
Lastiğe bak.
Murat arkadaşımız çaba sarf edecek şimdi.
Hediye verdiler bana.
Kime hediye?
Abonemize. Sen bizim abonemizsin. Sana hediye yok. Abone değilsen.
Ya.
Ama bu kuş döner ha.
Döner. Güzel dönüş kuşu.
Baktım şurada duruyor hemen indireceğim.
Bundan bir cacık olmaz.
Kısmeti olan kendisi gelip iniyor.
Ne oluyor lan?
İnan ki ayağımı sürttüm abi burada.
Kuşların uçası varmış. Sen ne yapacaksın ya?
Bana bakıyor.
Ya ne kadar korkuyorsun sen Ali'den ya? Ben varken korkma.
Ee, o kuş kaçırsın bakayım. Kaçan kuşa göre beş yüz lirası.
Tamam. Veririz sana kuş, veririz Ali.
beş yüz lirasını alayım ben onun da.
Orada kümesinde bir sürü kuş var abi.
Hiç.
Getiririz bir tanesini.
Ee, bir tane getiririz.
Kuşla mı korkutuyorsun bizi? Her hafta çekilişle kuş veriyoruz biz.
Seninkiler beş yüz ise benimkiler bir milyar.
Yemi çalkasana.
Değil mi Neco? Biz her hafta çekilişle kuş veriyoruz. Kuşla mı korkutuyorsun? Kimin kuşunu veriyorsun?
Yem çarkala lan.
<laughs> Bakayım, güzel çalkalıyor, helal olsun. O kadar kuş videosu izledim.
Benim kuşum var mı Ali ya?
Çatının üstüne at çatını.
Senin kadar güzel yem çarkalayanı görmedim Murat.
Bak yukarıdaki karabaşı izle bak.
Ha ne izleyecek abi? Yaptığı hareket ya.
Daha ne yapacak oğlum bu kuş?
Maşallah maşallah.
Eşallah maşallah.
O hangisi lan?
Tek kanat.
Yusuf, Yusuf abiden aldı.
Bir deliriyor ama sağlı sollu tık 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 geliyor.
Tek kanat.
Mavi buraya bak.
Ama güzel olur. Kuşum.
Yok daha ne olacak abi ya.
Genç.
Ya genç güzel mi?
Ne geçen senenin yavrusu kışın ya.
Ya oğlum.
Kaçağımız karşı çatıda hareketli
Yavrum baksın
Geçen sene
mavi.
yap.
kışın Yusuf abiden aldım işte. Abi bu sene kışı.
Şu an bacanın arkasına geçti.
Boz ya, boz mavi.
Daha uçur, uçurdun mu yazın?
Mavi dolap.
Sürekli uçuruyor.
Şu
Ha.
alüminyum paca görünüyor.
Ama daha yeni uçak.
Görünürse baca baca.
Yavru yapışsın ondan sonra göreceğim ben sizi.
Bacanın arkasında.
Oğlum böyle konuşuyorsunuz ya. Matkap gibi gelecek o.
Bırak şunu at.
Bugün de hava bulutlu.
Geliyor geliyor. Yam yeni salıyor.
Bak hareketlendi buraya doğru.
Aynen öyle. Ha, bu tarafa doğru geliyor.
Bırak lan sen yakalayamazsın. Bırak. Ben kuş kaldır.
Arkadaş.
Ben kuş kaldır.
Evet.
Ha, geliyor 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 geliyor.
Yılların tecrübeli kuşçumuz el attı olaya.
Ayağında bir sıkıntı mı var?
Bak yemi böyle göstereceksin bak.
Yavrum benim.
Seni çekmiyorum, çekmiyorum. Kolunu çekiyorum. Çok utangaç arkadaşımız da. Bir daha yapsana Ali. Yemi nasıl göstereceğim kuşa? Evet. Bunu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bilmeyenler uygulasın bu taktiği. Kuşumuz orada duruyor.
Güzel.
Şerefsizler de doyurunca yukarı gidiyor yatıyor.
Biz de sana doyurma dedik.
Ee, az önce kendin ne oyuruyordun?
Bilerek doyuruyor.
Kaçmasınlar.
Aa kalktı, gelecek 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 ya.
Geliyor, geliyor, geliyor. Yeni
Geldi, uçur.
Hop oradan böyle gelecek.
Evet.
Yarım kanat o galiba.
Daha yakın bir bacaya kondu.
Güzel bir kuş ha.
Hakikaten de bravo.
Nerede?
Gel çatıya koy.
Göz geniş, yere bastı.
Orada orada.
Kuş belli.
Evet, arkadaşlarımız belli. Güzel kuş diyorlar.
Kaç oradan, oradan kaç abi.
Abi.
Geri kaç.
Ha ha bak ya.
Kaldı kaldı bırak kaldı.
Kaldır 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 kaldır.
Gitti.
Yok yok gitmedi gitmedi.
Gelmez.
Gitti gitti.
Gitti.
Gitti mi?
Yine olmadı.
Bir dahaki sefere.
Bir dahaki sefere inşallah maşallah.
Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Belki dönebilir. Bugün çok hiç inmedi ya.
Ama o sanki geri gelecek bir hissi var.
Herhalde şey yaptılar, aldığınızı veriyorsunuz millete diye artık küstü gelmiyorlar galiba. Ne diyorsun Murat sen bu işe?
Akıllı kuş. Baktı çevreye şöyle bir dolaş.
Öyle abi.
Kısmet nasip.
O çatıyı benzetti, oraya indi. Ondan sonra yine kalktı. Akıllı kuş.
Hacı şimdi yıkamacı. Ben bir yıkamacıya gitsem.
Yumurta yapacağım.
Palet, palet aldım çocuklar.
Hı hı.
Kayalardan.
Nasıl aldın?
Şeymiş. Götürüyor da atıyorlar da.
Ben, ben, ben alacaktım.
Abi salağa vermediler.
Dediler birisine söz verdik dediler. Vermediler.
O birisi de bu birisi.
Sana vermişler zaten.
Yok, paletleri bana vermediler.
Yok birazını dediler şey Murat'a verdik dediler.
Palet almadım ben abi.
Ne aldın?
Yumurtalık, follu. Diğer
Ee,
Suluk aldın mı sen ya? Kaç tane? Üç tane. Üç tane suluk aldı.
Batan geminin malları bunlar ya.
ondan sonra da paletleri de aldım. Ulan bana da palette ne lazım? O kadar lazımdı ki.
Kuşçuluğu bırakan arkadaşın mallarını paylaşmışlar.
Şey yapıyorum, çocuğa da söyledim
Murat bu ne?
Mardin.
ki giderken dedim yani palet almaya giderken bana da haber ver de ben de gideyim alayım. Galiba nereden baksan benim şeyi doldurur, şeyi kapatır.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Ve aleykümselam.
Çek bakayım çek.
Çekiyorum evet. Bir talihlimiz daha geldi arkadaşlarım.
İyice çek. Dışarı, dışarıdaki kümes var ya.
Murat.
Ne haber?
Hoş geldin alo.
Ya.
Murat'ın kuşunu çıkar bak şu şurada bir yerde bir beyaz kuş var. Şey Halil, Halil'in.
Hangi nerede?
Sen geç.
Kuş dağıttığımızı gören geliyor arkadaş.
Solda da. Soldakiler.
Siz buna niye veriyorsunuz ki?
Orada mı?
O adama günahını vermez ya.
Çıkıyor mu?
Açılıyor.
Çek onu.
Sola doğru.
Ne? Bak,
Açabilirsen kuş senin Halil.
Açarım ha.
Ha.
Güzel kuş olduğunu bilsin, açar o.
Vah.
Arka tepe. Beyaz Mardin.
Ay yavrum.
Adam koşa koşa gelmiş. Nefes nefese kalmış. Kuş bedava beleş
Ölüyor.
Hareket yap lan.
kuşu görünce.
Ölüyorum, ölüyorum. Çok güzel kuşmuş.
Hmm, tavsiye ediyor musun arkadaşlara?
Tamam. Çok tavsiye ediyorum.
Çeşit.
Hemen çekilişe katılın.
<laughs>
Sen çekilişe katıldın mı?
Yok.
Bu
<laughs>
Niye katılmadın?
torpilli. Bu torpilli arkadaşlar.
Çekilişe katılsaydı belki o da sana çıkar.
Evet.
Hayır. Bir, bir
Hangisi?
Sen sen ya sen çekilişsiz sana bir ton kuş veriyoruz arkadaşım.
çekilişe katıldı mı bizi katmıyor ki abi.
Sen niye öyle diyorsun ki?
Serhat ala ala dedi. Dişi ala dişi ala.
İnşallah ya bir kaç iki üç hafta bu çocuğun oraya attım. Orada kaldı. O çocuk da almış gitmiş.
E, edemedi orada diye. Götürdüler dedi.
Tamam götürmüşler. Sen götürdükten sonra sen söylemişsin.
Sende kaç tane kuş var Halil?
Eş bu altı oldu.
Altı oluyor.
He.
İyi. Allah bereketini artırsın. Ne diyeyim?
Ne, Mardin mi besliyorsun?
Hmm.
Nerede?
Şurada.
Otoparkın karşısında mı?
Şeyin Ercan mı?
Şey, er, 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 er.
Yok, Ercanların karşısında. Dükkanda besliyorum ben.
Ha.
Sen, sana ama hep kör topal besliyor diyorlar abi.
Ne körte bu şimdi uçurayım gör Mardin'i.
Sen, diyorlar onlarda uğurlu var, muğurlu var. Selçuk var mı?
Ama garga diyorlar o kuşlara.
Selçuk tanıyor musun? Marangoz Selçuk yok mu? Ya kuş uçurmaya geliyor bir tane tombul bir çocuk böyle şişko.
Marangoz Selçuk. Şu ileride oturuyor.
Ha.
Yunus değil.
He.
Yunus değil.
Tamam.
Gözlüklü değil.
Gözlüklü değil, şu ileride oturuyor.
Ya.
Tamam.
Tombiş çene bir çocuk.
He he.
Kötü kuş dedi. Bir tanesi annesiyle bir hafta dışarıda kaldı.
He.
Kuşa çiçek geldi. Serhat gördü, geçen gün Serhat atıyor dışarı. At diyor bunu, at, ölür diyor, ölür.
Ya öldü mü?
<laughs> Yok.
Nerede?
Serhat o zaman onu ilk geldiğinde de cikcikti. Serhat'a dedim ki götür bunu besle. Çok güzel kuş dedim. Serhat yok dedi, ben onu istemiyorum, sevmiyorum dedi.
Evet kaçak geliyor Celal abi.
Aha.
Çek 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 bak.
Aha mavi çakal mı?
Evet arkadaşlar geliyor.
Çık lan geldi.
Aha dolapçı. Ha, bunu indirdim.
İşte bir dolapçımız indi.
Adam kuşu görmüyor ki abi, bu ne yakalayacak?
Allah'ım yarabbim ya.
Kuş indi lan işte.
Geç şöyle ya.
İndir de.
Şunları
Celal çekiyor.
Kuşu görmüyor ki. Kuşu daha nereden görüyor? Nereden geçip duruyor?
Ben indim. Şey, çatıya indirdik, yakalayamadık.
Ne?
Görüyor musun?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Dönüşü değil.
Nereden verdin bize bu kuzeni?
Kafası tüyde. Erkek. Şey.
Çekme diyor beni. Meşhur olmaktan korkuyor.
Çek çek.
Gece şuraya da doldur lan.
Meşhur olsun.
Bir tuhaf ya.
Alo çay içiyor mu?
Yok abi sağ olasın. Çocuk çek yap.
Bant, bant var mı? İstersen bantla bak.
Bant var dükkanda, bant var. Keşke dişi olaydı lan.
Sen sen söyle, ben yakaladığım zaman sana Mardin veririm.
Ne güzel olurdu. Tamam.
Halil.
Dişi de çıkabilir Halil.
Başka kuş istiyorsan başka kuş.
Senin
Yok, Mardin orada anca Mardin uçuruyor.
Vallahi az önce beyaz dişi bir
senin oraya da gerek çekime.
Uçuracağım mı Halil?
oyunlu dişi düşürdüm çatıya.
Halil uçuruyor mu kuş?
He?
Uçuruyor mu?
Uçuruyorum orada üç tane. İki tane kendi yavrum.
Ya uçu yani
Ha.
Arsada mı uçuruyorsun?
uçuruyor mu düzenli?
He?
Arsada mı uçuruyorsun?
He?
Kaçak gitti Celal.
Ulan tam benim o şeyi var ya, buna verecekmişim ya.
Düzenli düzenli uçurabilir misin kuş versen?
Her gün her gün uçuruyorum sabah.
Gitti mi lan?
Düzenli uçurabilir misin?
Kalktı. İzin
Canlı uçuyor işte.
Hiç ilgilenmediniz ki
vermiyor ki bana.
Her gün uçuruyorum işte.
kuşla.
İzin vermiyor ki.
He.
Nereye gitti?
Arkaya gitti ama görmedim.
Ha şimdi uçuracağım zaten, şimdi gideyim.
Yukarıda olabilir mi?
Şey güzel ya, çikolata var bir tane ala.
Kalktı abi.
Erkek kalkıyor, fişekleniyor.
Aa ben dedim dişi ya. Siyah beyaz.
İşte dişiymiş, Serhat'a kırk kere söyledik, tamam dedi, getiriyorum dedi.
Arsada nerede besliyorsun sen ya?
Arsada değil, dükkan var bak, şu büyük bina var ya, şu şeyli olan.
Bunlara ne oldu?
Onun en altında bodrumunda dükkanımız var bizim.
Bir şey mi daldı?
Martı.
Murat gel otur lan.
Öyle yapsam abi dur.
Kuş muş yakalayacağım. Gel otur kuşları anlayayım yere.
Kuşları da kaçıracağım. <laughs>
İzin vermiyor ki.
Oğlum, kuş çatıya kondu.
Tamam gel otur bir yere otur sen götür yere vur.
Siz e, hiç hareket yapmadınız.
Götür yere vur.
Abi
O şimdi iner iner.
E, gitmedi mi ki zaten?
gitmedi gitmedi.
Kalktı ya.
Kalktı gitti oğlum.
Kalktı mı? Niye?
on dakika önce kalktı gitti lan. Bunlardan önce kalktı gitti.
Öyle mi?
Ne dönüyor be?
Hangisi?
Hangisi dönüyor ya? Ben de merak ettim.
Bu Akbaş mı? Tek kap.
Aa dönek geldi.
Ha.
Aha.
Dur sen dur dur.
Kümesten yemle yemle yemle. Ya gitti. Boş ver boş ver gitti.
Yok.
Bugün nedir arkadaş ya?
Aşağı döndü. Gelecek. Ali gelecek o tarafa. Bu tarafa gelirse zaten iner. Direkt iner.
Oo, kalktı.
Ya bastı gitti o.
Gelen gidiyor, gelen gidiyor.
Murat'ı gören kaçıyor gibi.
Vallahi ilk kez bu kadar kaçan bir, e,
Öyle bir tip, öyle bir tip var ki adamda.
Ha geliyor lan geliyor.
geldiğini ve ilk kez bu kadar kaçtığını gördüm.
Tıraş ol, tıraş ol. Öyle sakallı sakallı çıkmayın.
Aa, adam tekme attı ya.
<laughs>
Şey.
Halil yakala lan, sana verek.
Ya gitti. Bu tarafa gelseydi inerdi.
Gelmez.
Atları yine yakalardın yani.
Havadayken mi yakalayayım ben? Zaten
Yakalarsın. Ali öyle yapıyor. İlla elimle yakalayacağım diye.
Ya yok.
Abi, abi bak bak abi güzel dönüyor.
Serhat bir tane, Ali abi bir
Karabaş mı?
He.
tane küçük baska var ha.
Bir de baskı mı?
He, tek kafa.
Bravo.
Çikolata.
O Arap.
Getir bakayım. Güzel.
He?
Güzel.
Tacikçik.
Güzel mi?
Ama ayağı, ayağı şey olmuş, bir yere vurmuş hayvan kendini. Hiçbir şey yok ya, kalktı dikeldi.
Kör adam çocuk doğru söylüyormuş amına koyayım. Kör topal var.
Ya ne körü ne topalı lan.
Ne?
Serhat gördü de Serhat hiçbir kuşu beğenmiyor kardeş.
Mardin mi?
Yok, cik cik baska var.
Baskı.
Kuş güzel. Tek kafa lan böyle.
Aha.
Çikolata. Cik cik de.
O kanat alıyor ama. Bu Yakup'un kuşu mu? Yavru.
Yakup'un kuşu.
Dönüyorsa Yakup'un. Yoksa dönmüyor.
İnecek bu.
Az önceki dönen kimdi? Yakup'un kimiydi öyle?
Karabaş ya. Dişi karabaş.
Hı. O güzel dönüyordu.
Bu Yakup'unki bu abi.
Çirkin ya.
Yavru baktım ya.
Güzel ya.
İyi yavru baktım.
Oo, yorulmuş hayvan.
Ne oldu? O beyazı kaybettin mi gene?
Ben gidiyorum işte. Alarm.
Geri geldi.
Geri geldi mi?
Ali ne zaman kuş uçuruyorsun sen? Seni de geleyim çekeyim.
Ki benimkiler bunlarınki gibi çok uçmuyor.
Uçuyor mu kuşların?
Benimkiler daha küçük. Daha tam tanımıyorlar etrafı.
İyi, ye- biraz yetiştir gelelim sana da çekim yapalım.
Şimdi bir kalkıyorlar.
Ulan var ya. Beyazı tam buna vermemiz lazımmış bu.
Ben biliyordum, aklımda yok.